Maşallah nur topu gibi ikizleriniz oldu. Allah analı babalı büyüsün.
Sağ olun doktor hanım.
Sağ olun doktor hanım, sağ olun, sayenizde çok teşekkür ederim. Ne demek efendim, görevimiz. İsimleri ne olacak? Eşimle biz karar verdik. Birinin adı Bıttım Su, diğerinin adı da Pırtık Su. <laughs> Çok güzel isimler. Ay ne kadar güzel isimler. Güle güle kullansınlar. <laughs> Pırtık suyla bıttım su. Güzel isimler. Sağ olun doktor hanım, çok sağ olun.
Canım kızlarım, bıktım suyla pırtık su. Dünyaya hoş geldiniz.
Ah kızım ah. Ekrem yokken zor olmuyor mu bu ikiz bebeklerle böyle ya? Vallahi çok üzülüyorum haline. Ah anneciğim ah, ne yapayım? Görüyorsun halimi. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Bak yine ağlamaya başladı zaten benimki. Susmuyor ki. Çok huysuz bu ya. Diğerine çekmemiş. Ah evladım ah. Niye ağlıyorsun annem sen? Ha? Niye ağlıyorsun benim güzel kızım? Ha pırtık suyu. Piş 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 piş. E e e e. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Ey bostancı hanayı. Yemesinler danayı. Hadi kızım be. Uyu kızım. Hadi güzel kızım benim. Hadi pırtık suyu. E e e e. Bir gün şunları karıştıracağım dedi, korkuyorum zaten. Birbirine karıştırıyorum sürekli çocukları. <laughs> Ailemsin evladım ya. Taksana kollarına ayrı ayrı bir şeyler. Ah anneciğim öyle yaptım zaten. Yoksa başka türlü ayırt edebilir miyim bunu? Aslında bunları ayırt etmesi çok kolay. Pırtık su sürekli ağlıyor. Bıhtım suyun da hiç sesi çıkmıyor. <laughs> Bıhtım su ve pırtık su 5 yaşında.
Benim bebeğim daha güzel, tamam mı? Bıhtım su.
Hayır pırtık su ya. Benim bebeğim daha güzel bak. Hı? Hayır benimki güzel.
Bıhtım su. Benim bebeğim diyorum bak, seni döverim ya. Benim bebeğim daha güzel, benim bebeğim daha güzel, benim bebeğim daha güzel. Bak bıhtım su, benim bebeğimin ağzı burnu var ha. Seninkinin var mı? Yok seninki çok çirkin.
Ya pırtık su, ikimizin bebeği de aynı, farkında mısın? Sürekli kavga çıkarıyorsun ya, çok mızmızsın sen. Mız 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 pırtık su, mız mız pırtık su.
Bak benim domuzcuğum var ha. Senin domuzcuğun var mı?
Evet var. Hem de aynısı, bak göstereyim. Hı, benim domuzcuğum da masmavi, bak seninkiyle aynı.
Hayır ya, o domuzcuğu benden çalmıştın. Sırf onu bulamadım diye annem bana yeni domuzcuk aldı. Hep senin yüzünden. Aslında o benim domuzcuğumdu. Hı?
Bak pırtık su, seni döverim ha. Biz ikiziz ikiz. İkimize de aynı oyuncakları alıyorlar. Kafandan ne kuruyorsun kızım sen?
Bak bıktım su, benimle kızımı mızımı konuşma ha. Sen oyuncağı benden çaldın diyorum işte. Çaldın, çaldın.
Çalmadım çalmadım. Annem bize de oyuncaktan aldı aldı. Daha ne kadar söyleyebilirim sana bunu?
Neyse seni daha fazla dinlemek istemiyorum, ben gidiyorum. Kızım sen niye geliyorsun ya? Burası benim. Ya gitsene şuradan.
Hayır hayır gitmem, burası ikimizin. Hayır hayır gidemem.
Ay sülük gibi yapıştın bana ya. Gitsene kızım ya. Zaten ilk önce ben doğmuşum, arkamdan sen gelmişsin. Sülük sürekli beni takip ediyorsun. Hı? Sen olmasaydın tek ben olacaktım. Sülük sülük.
Ya aramızda bir saniye var, bir saniye, farkında mısın?
Al sana dıkşın dıkşın dıkşın. Al sana dıkşın dıkşın dıkşın. Al kötüsün sen, kötü kötü dıkşın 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 dıkşın. Kötü kötü dıkşın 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 dıkşın.
Aynısından bende de var biliyor musun? Dur ben de çıkartayım da sen de gör. Al sana dıkşın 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 dıkşın.
Dıkşın dıkşın. Sendekinin aynısı bende de var, tamam mı? Dıkşın dıkşın dıkşın.
Ay ben ne yaparsam onu yapıyorsun zaten. Kopyacı kopyacı dıkşın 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 dıkşın. Kopyacı seni dıkşın dıkşın. Kopyacı kopyacı dıkşın dıkşın. Neyse seninle uğraşamayacağım. Tuvalete gidiyorum ben.
Ben de geleceğim.
Ya kızım bari tuvalette rahat bırak beni ya. Gelme, hayır hayır.
Hayır hayır, ben de geleceğim, ben de geleceğim. Benim güzel kızlarım burada ne yapıyormuş? Ne yapıyorsunuz tatlım?
Uslu uslu oturuyoruz anneciğim bak oyuncaklarımızla oynuyoruz.
Aynen anneciğim bak uslu uslu oturuyoruz biz. Oyuncaklarımızla oynuyoruz. Aferin benim güzel uslu kızlarım. Aferin, böyle kavga etmeyin, tamam mı? Hep böyle uslu uslu birbirinizle oyunlar oynayın.
Tabii ki anneciğim bak hep öyle yapıyoruz zaten.
Evet anneciğim, zaten biz hep öyle yapıyoruz bak. Bıttım su ve pırtık su 7 yaşında. Hadi kızlar beni takip edin. Yeter teyzenize çay içmeye gidiyoruz. Bakın orada uslu duracaksınız, tamam mı? Yaramazlık yapmak yok. Anlaştık mı? Tamam anne.
Tamam anne.
Merhaba canım. Çağırdın geldik. Hoş geldin canım komşum. Buyur buyur gel otur. Çok özlemişim seni ya. Ay senin bu küçük yaramazları da çok özlemişim. Nasılsınız kızlar? Ah yeter teyzeleri ah hiç sorma. Çok yaramaz benim bu ikisi.
Ya burası çok güzel. Oo resim. Aa resim kağıdı var. Dur ben orada resim yapacağım. Resim resim.
Ben de yapacağım ya, ben de kalk oradan hadi, ben de yapacağım. Ya anne kalkmıyor ya. Kızlar bak evde yapıyorsunuz bari burada yapmayın. Yeter teyzeniz size bir soru sordu. Neden cevap vermiyorsunuz?
Al kalktım kalktım. Al ne yapıyorsan yap. Ay anne ya ben ne yaparsam onu yapıyor. Baksana hep beni taklit ediyor.
Ya Yeter'cim görüyorsun değil mi? İkiz çocuk bakmak gerçekten çok zormuş. Önceden özenirdim ama yok yok gerçekten. Bir de benimkiler o kadar yaramaz, o kadar yaramaz ki. Şımartmamaya çalışıyoruz ama olmuyor inan yani. Olsun ya, baksana şunlara çok tatlılar ama. Ay keşke benim de çocuğum olsa.
Anne ya ben çok acıktım. Anne anne yiyecek bir şeyler yok mu?
Kızım daha evden çıkarken yedik ya. Aa, ne oldu böyle bir anda?
Sen verme sen verme. Ben de buradaki dolaptan alırım. Ay dondurma var burada çok güzel. Bıktım su sen de al. Çok güzel dondurma.
Kızım çok ayıp. Öyle insanların dolabı karıştırılmaz. Ah pırtık su. Öğretmedim mi kızım ben sana? Pırtık su bırakır mısın şunu elinden? Bak hiç dinliyor mu beni? Bıktım su. Sen ne yapıyorsun o zaman kızım? Pırtık su yapıyor diye sen niye yapıyorsun? Ay bırak kız. Alsın istediği gibi alsın. Alın teyzeciğim alın alın. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bakın orada çikolata da var, ondan da alın. Anne dondurma çok güzel ama ne yapayım? Pırtık su alınca ben de aldım. Çok güzel anne.
Ay dondurma çok güzel ya. Boş ver kızım ya. Of anne ya kayışma bize kayışma. Ay çikolata da çok güzel. Yeter teyze çok teşekkür ederiz. Ay çok güzel.
Ah kızım ah, hiç yakıştıramıyorum size bu davranışları. Yapmayın şöyle şeyler kızım lütfen ama hadi. Hadi bırakın şu elinizdekileri de geçin. Ah ah komşu ah, kusura bakma gerçekten. Bunlar var ya bunlar beni bıktırdı bıktırdı. Çok yaramaz bizim bunlar.
Kızım karıştırmasana oraları. Ah dinliyor mu bak beni? Kızım çok ayıp anneciğim. Kime diyorum ben? Ay, hiç beni dinliyorlar mı? Dışarı çıkamazsınız. Hayır.
Hayır anne ya, bahçenin önüne çıkacağız. Hayır hayır hadi anne aç aç. Hadi anne camı aç hadi hadi kapıyı aç. Anne hadi ya. Sıkıldık burada anne. Oh be gidiyorum ben. Tamam anne burada oynayacağız.
Kızım bak dikkat edin düşersiniz. Ah kızım ah. Kızım dikkat et boğulursunuz bir de. Dikkat edin anneciğim.
Anneciğim unuttun mu? Biz yüzmeyi çok iyi biliyoruz. Anne karnında hep suyun içindeydik çünkü. Aa nasıl unutursun anne bunu?
Yok yok hem küçük hem akıllı. Ay ay ay. Yok ben bundan nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Anne ya sen içeri gitsene bak biz burada güneşleniyoruz. Hı, ne güzel oynuyoruz biz burada. Sen niye geliyorsun ki takip ediyorsun bizi?
Sonra başınızı belaya sokun değil mi? Sizin yüzünden içeride rahat rahat çay içemiyorum komşumla ya. Ne kadar yaramazsınız siz böyle. Kızım yapmasana şunu, bırak bırak yakma şu ateşi. Niye yakıyorsun sen şimdi onu? Anneciğim dikkat edin bak bir şey olur bir de. Anne ne istiyorsun ya? Sonra ıslak ıslak dolaşıp hasta mı olalım yani? Evde öhö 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 mü yapalım yani anne? Ah anneciğim ya hiç bizi düşünmüyorsun. Hiç bizi düşünmüyorsun anne.
Anne çok ıslandık ya görmüyor musun? Böyle ıslak ıslak mı dolaşalım? Kurulanalım biraz.
Tamam çocuklar tamam tamam. Ay ne kadar bilmişsiniz siz. Ama ateşten uzak uzak durun bak. Çocuğum çıkmasın oralara. Ateşten uzak dur. Ay hiç beni dinliyorlar mı ya? Ne kadar yaramazsınız evladım ya. Ateşten uzak durursanız gideceğim içeri. Hadi uslu uslu durun. Gerçekten mi anne? Uslu durunca gidecek misin? Evet kızım gideceğim. Hadi uslu durduğunuzu göreyim gideceğim. Tamam o zaman anne bak durduk.
Evet anne bak ben de durdum. Ateş ne kadar güzel.
Aferin böyle uslu uslu oturun. Tamam ben içeri gidiyorum hadi. Gideyim de çayımı içeyim.
Bıktım su. Komşuların ziline basıp kaçalım mı?
<laughs> Olur olur mükemmel olur hadi gidelim.
Hadi o zaman annemi görünmeden kaçalım şuradan hadi. Dın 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 dın. Bu da gerilim müziği. Dın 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 dın. Annemle babam filmi izlerken hep onları izliyorum ya gizlice. Oradaki filmlerden kaptım biliyor musun? Gerilim filmlerinde hep böyle gerilim müziği çalıyorlar. Dın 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 dın.
Çok ayıp pırtık su. Bir daha duymayayım bunu. Bence çok ayıp. Bir daha yapma bunu. Anneme söylerim.
Şimdi onu boş ver bıktım su. Gel gel Kemalettin amcaya bir şaka yapalım. Kemalettin amca, Kemalettin amca. Kemalettin amca. Senin karına çarşıda araba çarptı. Biz az önce oradaydık, oradan geliyoruz.
Ne? Ciddi misiniz kızlar siz?
Evet evet Kemalettin amca doğru söylüyoruz.
O zaman gideyim hemen. Aman indi bu.
Nasıl da inandı ya. <laughs> Bu çok iyiydi kızım ya. <laughs>
<laughs> Nasıl kaçtı gördün mü? <laughs> Hadi Ayşe teyzenin zilini çalalım artık, hadi gidelim. Sessiz ol ha, duymasın bizi, hadi gidelim. Dın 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 dın.
Kızım sessiz ol diyorsun. Gelmişim burada dın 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 yapıyorsun ya. Sus sus.
Kız burada kapı açıkmış ya.
Neyse hadi hadi bas ile de kaçalım hadi hadi. Tamam kızım tamam hadi gidelim, combo yaptın ya. Hadi hadi koş koş koş. Gelecekler şimdi.
Kim bu ya böyle zile basan? Kim ya bu? Sizi gidi veletler sizi. Siz misiniz? Kaçmayın buraya. Gelin çabuk buraya. Sizi kafanıza terlik atayım da siz görün.
Bıhtım su bu çok iyiydi ya. <laughs> Çok iyiydi, gerçekten çok iyiydi.
Aynen pırtık su. Arada kafan çalışıyor. Helal olsun sana.
Bak kızım yine dövüşmeyelim ha. Olmuyor böyle. Bir anlaşma yaptık seninle, ne güzel gidiyoruz. Bak bir fikir daha geldi aklıma. Hani şu Kemalettin amca şimdi karısını çarşıya aramaya gitti ya. Hadi gel onun garajından motor çalalım. Oo yaşasın. Çok eğleneceğiz.
Tamam tamam hadi ben varım.
O zaman ne duruyorsun pırtık su, koş koş koş. Oo akıllım kapıyı da açık bırakmış. <laughs> O telaşla ne yapacağını bilemedi herhalde. Gir kızım gir gir gir, koş koş koş. Bunların garajına nereden giriliyor? Aa şömineyi de yakalım. Evde yangın çıksın. <laughs> Çok eğlenceli ya. Hadi bin kızım bin bin gidelim hadi. Uhu. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Garaj da otomatik ha. Kendi kendine açılıyor, görüyor musun? Uhu.
Kızım sen motor kullanmayı biliyor musun ya? Bak dikkat et ha. Bir de bir şey olmasın.
Kızım biz motor kullanmayı anamızın karnından öğrendik ha. Bak bize böyle laflar yapma, yakışmaz. Biz anamızın karnından motorcu doğduk. Oo, uçuyoruz. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Belli belli sürekli çarpıyorsun. Bir kere o ananın karnından ikimiz aynı anda doğduk. Sen motorcu doğduysan o halde ben de motorcu doğmuşumdur. Ya kızım biraz daha dikkat etsene ya. Sürekli her yere çarpıyorsun. Bak bak bak. Motorcu doğmuşmuşmuş. Gördük. Ya kızım dikkat etsene. Aa! Ya kızım ne yapıyorsun ya? Kemalettin amca bizi öldürecek ya. Kaç kaç kaç.
Sus kızım ya, çok gevezesin ya. Vallahi çok gevezesin ya. Başımı şişirdin. Ne güzel işte bak, eğlence oldu. <laughs> Kemalettin amca nereden bilecek ki bizim yaptığımızı? <laughs>
Doğru diyorsun ya. <laughs> Ay çok eğlenceliydi bu.
Hadi kızım hadi kaç kaç kaç. Yakalamasınlar bizi. Koş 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 koş. Vallahi yakalarlarsa bizi bitirirler ha.
Bak bunu kimse duymasın ha. Duydu mu beni pırtık su? Vallahi biteriz yoksa. Of of. Hadi sen neyse de annem bana kesinlikle hiç yakıştırmaz bunu ya. Of of.
Hadi kızım sus ya, hadi hadi girelim şu eve kimse bizi görmeden hadi. Sonra annemler yakalayacak, göreceksin gününü.
İşte böyle oldu komşucum ya. O değil de benim kızların sesi soluğu çıkmıyor. Ben gideyim de şunlara bir bakayım, tamam mı? Sen bekle beni burada.
Tamam komşucum tamam, sen git gel bak.
Kızlar ne yapıyorsunuz anneciğim burada? Hiç sesiniz soluğunuz çıkmıyor. He? Sizlere soruyorum kızlar. Ne yapıyorsunuz? Bıhtım su, pırtık su. Anneciğim usul usul oturuyoruz işte. Birlikte sohbet ediyorduk.
Evet anneciğim bak gördüğün gibi usul usul oturuyoruz burada. Senin sözünü dinliyoruz.
Aferin size kızlar. O zaman ben aşağıya dönüyorum, tamam mı? Usul usul oturun burada. İnanabiliyor musun? Bizim kızlar uslu uslu yukarıda oturuyor. Vallahi ben inanamadım. Gözlerime şaşırdım şu anda.
Sen de bu çocukların üzerine çok gidiyorsun be komşu. Aa ne güzel. Çocuklarım var işte bak. Yanındalar, afacan afacan oturuyorlar işte orada. Boş ver olsun o kadar.
Ay komşum sen de haklısın ya gerçekten.
Bu da kim şimdi? Neyse dur ben bir kapıyı açayım da geleyim.
Buyurun, kime bakmıştınız siz?
O iki şeytanın annesi burada mı?
Ne diyorsunuz beyefendi siz, anlayamıyorum.
İçerideki hanımefendiye diyorum. Çağırır mısın onu?
Bana mı diyorsunuz beyefendi? Siz kime diyorsunuz şeytan diye ya? Benim çocuklarıma mı şeytan diyorsunuz? Ne oldu, ne yaptılar size?
Senin çocuklarına diyorum tabi. Karım araba çarpmadan araba çarptı dediler. Evime girip yangın çıkartmışlar. O da yetmiyormuş gibi de motorumu çalmışlar. Kaçırmışlar.
Çocuklarıma iftira atamazsınız beyefendi. Bu ne demek ya böyle?
Komşular görmüş hanımefendi. Ne iftirası?
Beyefendi benim çocuklarım sabahtan beri yukarıda oturuyorlar. İstiyorsanız çağırayım size. Bekleyin bir. Kızlar aşağı gelir misiniz? Pırtık su, bıhtım su. 2 dakika aşağı gelin anneciğim.
Efendim anne, geldik.
Kızlar bu beyefendi bana bir şey anlatıyor. Doğru mu bunlar? He? Söyleyin çabuk, yalan söylemeyin bana.
Hayır anne, bu adamı biz ilk defa görüyoruz. Daha önce hiç görmedik.
Beyefendi duyuyorsunuz değil mi? Sizi daha önce görmemişler ve tanımıyorlar.
Yalan söylüyorlar hanımefendi. Komşular görmüş diyorum.
Gördüğünüz gibi de yukarıdan geldi çocuklar. Görüyorsunuz evin içindeydi yani. Ne ara yapmış olabilirler ki bunu? Lütfen burayı terk eder misiniz? Lütfen. Of of, nedir bu başıma gelenler ya? Evet çocuklar, bana doğruyu söyleyin. Böyle bir şey yaptınız mı yapmadınız mı? Bak sonu çok kötü olur. Anlıyor musunuz beni? Annem çok sinirli ya. Doğruyu mu söylesek acaba? Ben çok korkmaya başladım. İlk defa annemi böyle görüyorum.
Bence de ya, olanları söyleyelim mi? Daha ne kötü olabilir ki? Daha kötüsü olamaz bence, hadi gel söyleyelim.
Evet kızlar, sizi dinliyorum.
Evet anne, biz yaptık. Doğru söylüyor Kemalettin amca.
Yazıklar olsun kızlar size. Yazıklar olsun. Gerçekten yakıştıramadım size. Beni çok mahcup ettiniz adama karşı. Adamın adını bile biliyorsunuz ya. Gelmişler bir de bana burada tanımıyorum diyorlar ya. Görüyorsun değil mi arkadaşım, görüyorsun. Cezalısınız. Çıkın odaya. Yukarı çıkın çabuk. Bundan sonra size her şey yasak. Duydunuz mu beni? Ne oyuncak oynayabileceksiniz, ne dışarı çıkabileceksiniz, ne parka gidebileceksiniz. Duydunuz mu? Bunların hepsini babanıza da söyleyeyim de akşam görürsünüz siz. Bakalım ne olacak durumunuz. Hiç yakıştıramadım size. Hiç. Buyur komşu, hoş geldin, buyur.
Ah komşum ah, hiç hoş bulmadım. Sana geldim komşu. Senin bu ikizler var ya, bu ikizler neler yaptılar bugün neler. Gözlerimle gördüm inan yani. O beyefendiyi de azarlamışsın ama adam doğruyu söylüyor. Gerçekten çok mağdur.
Evet komşum, evet biliyorum. Bizim ikizler itiraf etti az önce. Yapmışlar böyle bir şey. Merak etme, o adamın da mağduriyetini gidereceğim ben. Ona da bir özür borcum var. Sağ olsun ikizler beni mahcup etti adama karşı. Sen de hiç merak etme. Sen beyefendiye güzel bir dille anlatırsın. Ben de müsait bir zamanda eşimle birlikte gider özürümü dilerim. Sen merak etme.
Ah iyi bari komşum, sevindim. Hadi size kolay gelsin, iyi günler.
Ah pırtık su, ah ah, hepsi senin başının altından çıktı. Ah bıhtım su, ah. Sen ne uyarsın ki bu kıza? Var ya, ömür boyu devam edecek bu cezanız, ömür boyu. Ay nasıl utanıyorum, nasıl anlatamam sana komşum ya, anlatamam ya. Ay çok mahcup oldum ya komşulara karşı. Olsun komşu ya, çocuk onlar, anlayışla karşılarlar, sen merak etme. Hatalarında farkındalar, görüyorsun. Sen zaten özürünü de dileyeceksin. Diledin de zaten, daha ne yapabilirsin ki? Çok normal böyle şeyler, merak etme. Üzme. Sıkma sen canını. Üzme kendini de. Kız ne oluyor bu yangın ne bu? Ay ne oldu böyle bir anda? Hii, ay çocuklar, pırtık su, bıhtım su. Koşun koşun. Yanıyor buralar, koşun. Kızım çıkın dışarı, hadi çıkın çıkın, aval aval bakmayın öyle, koşun koşun. Dışarı çıkın. Komşum bu yangın nereden çıktı ya böyle? Pırtık su. Şömineyi kapatmadın mı sen? Hii, senin yüzünden ev yanıyor pırtık su. <laughs>
Kızım ben kapatmadım. Sen niye kapatmadın? <laughs>
Evim yandı, evim yandı, mahvoldu evim. Siz yaptınız değil mi? Bacaklarınızı kıracağım. Gelin buraya küçük veletler. Sizler nasıl çocuklarsınız? Gelin buraya, kaçmayın kaçmayın. Hele bir yakalayayım var ya, bacaklarınızı lime lime doğrayacağım.
Sen bizi yakalayamazsın. Sen bizi yakalayamazsın. <laughs>
Aa komşu, çocuk da onlar lütfen ama. Çocukla çocuk olma. Ya komşum. Dinlemedin beni işte. Yaramaz çocuklar, yaramaz. Siz bittiniz. Siz eve gelince bittiniz çocuklar, bittiniz.
Let me down. Let me down.